Çıkma işte e, bir, bir ton uygulamayı tekrar tersine çevirmekle uğraşıyoruz. Daha hala da önümüzde bunları geriye çevirmemizi e, gerektirecek süreçler var.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa'ya da baktığımızda, Amerika'ya da baktığımızda bu enflasyon problemiyle uğraşan gelişmiş ülkelerden mevcut içinde bulunduğumuz yatırım notlarıyla çok da rahat böyle batıdan e, sermaye çekebileceğimiz gibi bir durum görünmüyor. O yüzden de zaten biz hep e, doğudan e, daha fazla sermaye çekmeye çalışıyoruz.
Son olarak Amerika'nın en büyük kripto borsasına yönelik bu son hamlesini, adımını sizinle konuşalım istiyorum. Ee, biliyorsunuz C E O'su e, istifa etti dün itibariyle e, ve de e, ciddi bir e, para cezası ödemek durumunda kaldılar. E, dört virgül üç milyar dolar kadar. Şimdi e, bu gelişmeleri bir değerlendirelim sizinle. E, regülasyon ağırlığının öne çıktığını söyleyebilir miyiz fazlasıyla? Devamı yayılır mı? Ne diyorsunuz?
Ya regülasyon tabii ki en önemli e, unsurlardan biri burada ama regülasyonu öne sürerek hani bu piyasayı konvansiyonel piyasadan ayrıştırıp bir şekilde oradaki e, entegrasyonu e, zorladıkça veya işte geciktirdikçe e, bu tarz durumlar, komplikasyonlar e, çıkmaya devam ediyor. Yani bu kripto paralar bir şekilde bir ödeme aracı olarak kullanılıyor. Ve e, konvansiyonel piyasalarda olduğu gibi buralarda da corruption olması normal. Dolayısıyla da hani normalden kastım olması iyi bir şey veya olması normal bir şey anlamında değil. Hani bir ödeme sistemi içerisinde bu tarz şeyler olması beklenen bir durum. Hani bunun regüle edilmesi, denetlenmesi ve mümkün mertebede entegre edilmesi lazım ki çok kullanılan bir şey haline gelsin, çok denetlenen bir hale gelsin. Ya bu merkeziyetsiz sistemdeki denetleme vesaire bunlar hani konuşulur, e, tartışılır ama daha fazla üzerine tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Para politikasının bir unsuru olarak. Bununla beraber yani dediğiniz gibi hani giderek hani Coinbase'in de var, Binance'in de var, diğer platformların da var. Hepsinin üzerine açılan e, davalar var. Hani Binance'inkinin enteresanlığı aslında bu e, kararın Gazze Savaşı'nın devam ettiği bir döneme denk gelmesi. Yani ne alakası var? Şu alakası var. Zaten e, BitOK'de e, bu Gazze Savaşı başladığında işte Hamas'ın Binance üzerinden fonlandığına dair bir raporu vardı. O rapor gerçi yalanlandı daha sonra ama yine burada Binance kararına baktığımızda kara para aklanması, terörist e, olayların, e, eylemlerin finanse edilmesi ve bunun gibi daha e, yüz binden fazla şüpheli işlemden bahsediliyor ve bunun üzerine bir e, karar çıktı. Yani bizim de bununla ilgili yaptığımız bazı akademik çalışmalar var. İşte Bilkent Üniversitesi'nden e, Firuze Simay Sezgin'le yaptığımız bir çalışma var. E, literatürde de farklı çalışmalar var. Yani burada bu terörist, e, terör eylemlerinden veya işte majör e, savaş olayları gibi e, bu tarz etki yaratabilen olaylardan önce anormal getiriler ve sonrasında da anormal e, düşüşler görülüyor. E, piyasada baktığınızda bir, bir sürü hani teknik şey var, hani onu şu an zaman darlığından dolayı girmiyorum ama hani yayınlanmış makaleleri, bizim de yaptığımız çalışmalar var. Dolayısıyla bunun bu döneme denk gelmesi, e, açılan önceki davalar olması ve hani Gazze Savaşı ile beraber bir hale gelip e, Amerika'da e, bu şekilde sonlandırılması aslında biraz da şey, e, nasıl diyeyim, manidar diyeyim. Yani çok beklenmedik bir şey değil ama bu döneme denk gelmesi biraz şey.
Zamanlamasını kastediyorsunuz yani savaş sürerken.
Evet, zamanlaması.
E...
Evet. Evet, yani bu kadar Hamas'ın bu işin öznesi olduğu bir e, platformun hani bu şekilde e, sonlandırılması hızlı bir şekilde, çünkü davalar bir süredir devam ediyor. E, bu da önemli bir nokta aslında. Ama yani bu e, regülasyonlar ve platformların entegrasyonu, yani kripto paranın varlığının bir şekilde bu konvansiyonel piyasalar içerisinde bir ödeme aracı olarak kabul edilip ona göre davranılmadığı sürece bu e, şeyler devam edecektir zaten doğası gereği.
Bizde durum ne regülasyon hazırlığına ilişkin?
Ya bizde dijital paralarla ilgili e, ciddi çalışmaları var Merkez Bankası'nın ama regülasyonla ilgili e, bizde de yani Merkez Bankası mı, S P K mı, işte kimin e, taşın altına elini sokacağı biraz şey bir konu. Yani bundan biraz imtina ediliyor şu anda. O yüzden de hani bizde de regülasyonlar e, olması gerektiği hızda ilerlemiyor. Halbuki yani bizim şeylerimizde baktığımız zaman, yatırımcılar içerisinde baktığımız zaman e, en son yayınlanan bir rapor var yine.
Peki Can
E, hani ciddi e, volümlerimiz var Türkiye olarak.
Caner Özdurak, çok çok teşekkürler. Daha geniş bir vakitte o çalışmalarınızı da biraz daha irdeleriz. Sizin yine konuk ederiz sizi. Çok sağ olun. İyi akşamlar. altmış dakikayı burada noktalıyoruz. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.